Arkadaşlar bugün e, toka, bugün uzun süredir video gelmiyordu, sorry. E, ev turu çekiyorum. Woo! Evet, burası balkonumuz. Manzaralı olduğu için halam çok sevdi arkadaşlar bu arada. E, böyle burada benim makyaj malzemelerim var. Bu havluları herkes kullanıyor. Duşumuz var burada. E, yıkamalarımız biliyorsunuz. Herkes de evin evinde vardır bence. Burada e, benim odam var. Çocukların babasının odası var. E, böyle burada e, spreyimi sıkıyorum. Arkadaşlar e, çocuklar yandı. E, biz tatildeyken okullar başladı. Okullar başladığı için video çok çekemedim. Sorry. E, yani bir, ben yanmadım. Bir tek çocuklar yandı sanki. <laughs> E, bura bizim odamız. Çocukların babasıyla. Yani Jimmy ile. Jimmy ile bizim odamız. Öyle. Merhaba kızım, ne yapıyorsun? Anne vlog mu çekiyorsun? Merhaba arkadaşlar. Yani T D F C'ler. Kızım sen ne yapıyorsun? Aa, anne ben arkadaşımla mesajlaşıyorum. Anladım kızım. Arkadaşlar burada e, şeyin odası var. Kızımın odası var. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Oyun oynuyoruz anne. Evet anne. Yanmışsınız çocuklar. Aynen anne ya, yandık yani. <laughs> Anladım kızım. Ee, odanızı gezdirebilir miyim? Sen gezdirsene, sen güzel gezdirirsin. Olur, ben gezdirebilir miyim? Olur kızım, kamerayı al. Olur. Şimdi gezdireceğim ben. Evet arkadaşlar. Da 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 da. Da da da. Burada arkadaşlar kardeşim. Evet arkadaşlar, burası benim yatağım. Ay. Arkadaşlar. Ee, bu benim şeyim. Ben bunu yatarken giyiyorum. Havalar artık soğuk. Bu da şeyin, kardeşimin. Öyle yani. Burada kedimizin yatağı var. Kedi gel buraya. Adı Börek bu arada arkadaşlar. Adı Börek. Börek. Yat bakalım sen orada. Hmm. Arkadaşlar bakın, burada benim çok sevdiğim bir şey var. Ee, burada yoga şeyi var. Annem buraya oturup yoga yapacakmış. Onun çünkü odasında yok. Burada içeceklerim, içeceklerim var. İçeceklerim dediğimi sanmayın. İçeceklerimiz. Bitti anne. Ver kızım. Anne bu arada babam aşağıda. Anladım kızım.
Evet çocuklar. Size burada durun, tamam mı? Oluyor anne. Arkadaşlar şöyle geçelim. Ee, burada bizim bizim çok tatlı köpeğimiz var. Ay. Zilimiz var. Ee, önceki evimizdeki zilimiz farklıydı. Ee, burada Hayo köpek var. Merhaba. Varf varf. Ee, pardon. Evet arkadaşlar, burada köpeğim var. Çok tatlı kendisi. Ee, limon hadi. Anahtarlarımız var. Gidelim içeri. İçeri çok seviyorum. Dolap var. Bir şeyler koymadık. Çocukların kış olunca montlarını oraya koyacağız. Ee, geçelim. Burası mutfağım. Ben mutfağa yanarsa valla. Ev yanarsa direkt mutfağa bakarım valla. Ee, bir tane şey yiyelim. Sosla yiyelim. Gülümsemeyelim. Ee, burası balkonum. Ay, balkonu çok seviyorum arkadaşlar. Ee, Puşun kedimiz uyuyor burada. Kapatalım. Baloncuk şeyimiz. Ee, burada veteriner e, çantamız var. Halloween değil arkadaşlar ama e, yılbaşı geldiği için ya gelecek. O yüzden ben bunları aldım. Bir de burada otur, oturuyoruz. Yani bu da e, arkadaşlar şeyin, kızımın. E, burası bal, burası bahçemiz arkadaşlar. Bahçemizde sulasın da boyu. Ay bana geldi sulamaya da. Burası, bu da duman çıkarıyor. Burada çok sevdiğim tavşanım var. Bu ne arkadaşlar? Ay. Fare girmiş. Fare gibi bir şey işte. Minik köpeğimiz var. Civcivimiz. Çocuklar hep buna tırmanıyor. Vallahi bir kere e, oğlum düştü. Oğlum düştü. O yüzden ben çok şeyim, korktum. Artık oralara çok oynamıyorlar değil mi çocuklar? Evet anne. E, videoyu isterseniz beraber bitirelim. Çıkırt çıkırt. Aa, merhaba. Aa, merhaba T D F'ciler. Hı. Sağ ol canım. Ee, videoyu bitirecektim ben. Aa. O zaman ben kamerayı tutayım, siz de çekeyim. Olur. Evet arkadaşlar, bu video sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Like like like. Pew.